Elif, çok sıkıldım ben ya. Ne yapalım? Ne yapalım anneciğim? Ya senin şey nerede? Bebeklerin nerede? Oyuncakların nerede? Hadi getir onları da oynayalım. Nerede onlar?
Anne.
Bu arada Niloya yok bayağıdır. Niloya'yı gördün mü? Efendim anneciğim?
Ya.
Niloya nerede anneciğim?
Ya.
Elif, Niloya öğlenden beri yok. Elif yoksa? İnanmıyorum. Karton Ket burada diyorlardı. Mahalledeymiş. Yoksa Karton Ket Nilo'yu kaçırmış olabilir mi acaba? Ne diyorsun? Sen gördün mü Nilo'yu öğlenden beri? İnanmıyorum ya. Yoksa buralarda mı? Aa Elif orada. Karton Ket buradaymış gerçekten. Anneciğim ne yapacağız? Karton Ket Nilo'yu sen mi aldın? Elif bak orada anneciğim, arabana binecek şimdi senin. Arabana binip buradan uzaklaşacak. İnanmıyorum. Git yakala onu. Git de. Git de anneciğim. Böyle yap. Git Karton Ket'te. Gitsin anneciğim. Efendim. Ben gelirim de. Gel tamam gel. Bak sana doğru geliyor. Gel. Kaç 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 kaç. Nilo'yu sen çaldıysan çabuk getir. Sor bakayım Nilo'yu o mu kaçırmış Elif? O mu kaçırmış sor anneciğim. Ya inanmıyorum. Git buradan. Git. Elif git de. Git vur ona. Elif vur ona, ben korkuyorum. Vur anneciğim. Evet vur. Evet. <laughs> Karton Ket Nilo'yu çabuk getir. Git buradan. Ya Niloya nerede Elif? Aa Elif. Bak arabaya koymuş, görüyor musun? Arabaya bindirip kaçıracakmış Nilo'yı. İyi ki bulduk. Onu da ben kovdum, tamam mı? Bir daha gelemez. Efendim anneciğim. Evet, arabaya atıp kaçıracakmış Nilo'yı. Sen de sahip çık Nilo'yana, tamam mı? Sarıl Nilo'yana, sahip çık.